Merhaba arkadaşlar. Bugün size Acronis Backup'ta Create planı göstereceğim. Bir planla nasıl backup alınır onu anlatacağım. Connect, New Connection, Manage Machine diyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Herhangi bir tasking planım yok. Create plan diyorum. Items to backup diyor. Hangi diskleri göstereceğimi soruyor. Ben disklerimi gösterdim. OK dedim. Where to backup. Nereye backup alacağını lokali göstermemi istiyor. Ben lokalde E'yi gösterdim. E'de Acronis klasörümü gösterdim. Aşağı iniyorum. How to backup kısmına geldim. Simple'ı kaldırıyorum. Custom'ı seçiyorum. Ben burada full backup'ı seçiyorum. Aylığa geldim. Aylık backup almak istiyorsanız, bölmek istiyorsanız ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Ayın şu saatlerinde, şu saatler içinde, şu tarihlerde almasını söyleyebiliyorsunuz. Haftalık alabiliyorsunuz. Haftalık seçtim ben. Haftanın 5 günü alsın. Saat 12'de. OK dedim. Incremental son backup'ı almak için kullanabilirsiniz. Differential backup kullanabilirsiniz. Clean up kullanabilirsiniz. Ve oluşturmak istiyorsanız programınızı OK diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi plan oluşturuldu. Backup'ımı çalıştırıyorum. Buraya gelip full backup diyebilirsiniz. Ben sadece full backup'ı seçtim. Sadece makinemin backup'ını alsın dedim. Gördüğünüz gibi backup'ı almaya başladı. iSCSI target üstünden gösterdiğim harici diski içine alıyor. Yakında size iSCSI target'ı da anlatacağım. Gördüğünüz gibi buraya yedeğimi almaya başladı. Üstüne yazmaya başladı. Plan oluşturmak gayet basit ve kolay. Bunu yapabilirsiniz. Kısa bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.